Selamünaleyküm saygıdeğer izleyicilerimiz. Hepinize merhabalar. Programlarımızda hep gönüllerimizi, emekçilerimizi, bağışçılarımızı ve yönetimdeki kardeşlerimizi, emek verenleri tanıttık. Ama biz istedik ki çok daha farklı bir açıdan bakıp gönüllerimizi daha kişisel, daha insani taraflarıyla tanıyalım. Ve bugün bu konseptin ilk konuğu Emel Ete hanımefendi kardeşimiz. Kendisi geldiler. Hoş gelmişler, misafirimiz oldular. İnsanlar, bütün insanlar orijinaldir. Kimileri çok daha özeldir, çok daha orijinaldir, çok daha güzel, farklı hikayelere sahiptirler. Biz de Emel Hanım'ın hikayesini, hayat hikayesini çok ilginç bulduk. O yüzden sizlerle tanıştırmak istedik. Daha önce de konuğumuz olmuştu ama daha önce biz hep yardım eli gönüllü faaliyetleri kapsamında konuşmuştuk. Şimdi kendisini tanıyacağız. Emel Ete, hoş geldiniz. Emel Ete kimdir?
Hoş bulduk. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Emel Ete, 39 yaşında, hala 40 diyemiyorum. <laughs> 39 yaşındayım. İki tane oğlum var. Biri 11 yaşında, biri 8 yaşında.
Allah bağışlasın.
Şu anda okuldalar. Sosyoloji mezunuyum. Aynı zamanda Yardimeli gönüllüsüyüm. Anadolu yakası, Avrupa yakası, iki tarafta da aktif olarak, gönüllü olarak çalışıyorum.
Her iki gönüllü başkanımızın yardımcısı.
Yardımcısı, evet. Yani.
Allah razı olsun. Rabbim emeklerinizi, evlatlarınızı da önünüze çıkarsın.
Amin.
Emel Hanım, sizin çok değişik bir hayat hikayeniz var. Çok farklı uçlardan gelip sonunda buraya bağlanıyor. Biz bunu öğrenmek istiyoruz. Çocukluğunuzdan başlayarak Emel Ete'nin hayatı nasıl bir yol izledi?
Evet, yani çocukluğum çok köyde geçti benim. 12 yaşıma kadar köydeydim.
Hangi köy, hangi şehir?
Çanakkale, Çan, Mallı Köyü. Çok küçük bir dünyam vardı benim. Ama küçüklüğümde de böyle hani eline saç fırçasını alıp aynanın karşısında şarkı söyleyen bir kız çocuğuydum ben. İşte babamın askerlik resimlerini alıp böyle işte Orhan Gencebayları gezdirip çeşmelerin kenarlarında şarkı söyleyip böyle ona köyü tanıtan bir böyle hayal gücü çok geniş bir çocuktum. Birazcık da böyle hareketli bir çocuktum. Annemin çok hani böyle çok hareketlisin dediği, çok yani aktifsin artık bir dur be kızım dediği bir çocuktum. Yani böyle hani evin önüne anne ben ne olur çıkmak istiyorum lütfen anne deyip sonra annem arkasını döndüğünde böyle yukarı mahalleye kaçan bir çocuktum yani.
Ele avuca sığmaz.
Evet, hani böyle çok annesinin babasının sözünü çok dinlemeyen bir çocuktum. Ama tabii bu da beni evriltti. Yani aslında deneyimleyerek öğrenmeme sebep oldu ki herhalde ilerleyen zamanlarda biraz ağır şeyler yaşayacakmışım. O yüzden kendi ayaklarımın üzerinde durmayı öğrenmem için fıtraten herhalde çok bu yüzden hareketli bir şeyim vardı, karakterim vardı.
Kaç kardeşsiniz?
İki kardeştik biz. Benim kardeşim 18 yaşında vefat etti. Ben 21 yaşındaydım.
Sizin küçüğünüz.
Yani evet, benim küçüğümdü. Ben aslında o gün insanların yaşlanarak ölmediğini öğrendim. Benim için çok ciddi bir şoktu. Çünkü o dönemlerde çok böyle hani muhafazakar bir yaşantım yoktu. Çok böyle hani İslamlı, işte ölüm nedir, ne zaman gelir, ondan sonra insan nasıl buna hazırlıklı olmalıdır şeklinde bir hayat değildi. Daha böyle kendi halinde seküler bir hayattı aslında. Onunla tanıştığımda ben hala aslında şeydim, yine sekülerdim diyeyim. Fakat sonrasında böyle bir sorgulama başladı bende. Hani sıra bana ne zaman gelecek sorgulaması başladı aslında.
Seküler demişken yani modern hayat.
Evet, yani kılık kıyafet olarak, yaşam tarzı olarak, hayata bakış olarak ben şeydim yani böyle hani açık, rahat, <laughs> sorumluluklarını çok hani yerine getirmekten uzak duran bir insandım. Böyle kafasına buyruk yaşayan, haz odaklı diyelim, haz odaklı yaşayan bir insandım, evet.
Kardeşin neden vefat etti?
Kardeşim benim milli yüzücüydü.
Hı.
Madalyaları da vardı. Çanakkale'de o zamanlar yüzme havuzu yok ve denizde antrenman yapıyorlar. Şu anda belki de çok tanınan kişiler biliyorsunuzdur. Hani yüzücü Devrim Cenk Ulusoy, ondan sonra Şahika Ercümen gibi. Onlar da onlarla beraber yetişmiş bir çocuktu. Yani dalarken yukarı çıkamadı, sığ su bayılması geçirdi. Daha sonra işte bize haberi geldi kaza geçirdi ama o arada aranmış, bulunamamış. Yani o da enteresan bir süreç. Bunları hissettim. Sonrasında işte belki olgunlaşmama sebep oldu. Bunlara şahit oldum. O şekilde vefat etti. Onun ölüm haberiyle hepimizde bir hani birinin ölümü diğerinin dirilmesine sebep oldu diyebilirim yani. Ben de öyle oldu. Yani kardeşimin ölümü aslında benim dirilmeme, sorgulamama sebep oldu hayatı.
Ölümü sorgulayıp, peki bu nasıl gelişti?
Evet, ölümü sorgulamak.
Yani siz kendi kendinize bunu nasıl başardınız? Büyük bir, yani dibe vurup dipten tekrar yukarıya.
Evet. Yani genel hani genel kültürün bildiği bazı şeyler vardır ve bunlar çok kafanızı karıştırır sizin. İşte yani daha önce hiç eğer ölümü sorgulamadıysanız, daha önce hiç çok yakın bir ölüm görmediyseniz kim ne derse ona inanıyorsunuz. İşte orada, şurada, şu anda bunu yaşıyor, bu an şimdi işte kabirde şunu yapıyor falan. Bunlar çok yakın ölüm yaşayan insanları gerçekten hani işte Akıllarını karıştırabilecek, hatta yoldan çıkartabilecek kadar zor cevaplar.
İsyan ettirici.
Evet. Sonra ben aslında asıl ölümün sahibinden bunu dinlemek istedim. Ölümün ve dirimin.
Siz geleneksel söylemden tedirgin olup o cümle ölümün sahibi.
Buyurun. Evet. Evet, evet. Evet, ölümün ve dirimin, yani dirilmenin ve ölümün sahibinden öğrenmek istedim aslında. Yani bizi Allah öldürüyor ve Allah diriltiyorsa o zaman bununla ilgili o cevap vermesi gerekiyor diye.
Hikmeti nedir?
Evet ve bununla ilgili bir sürü meal okudum, Kur'an okudum. Bunun için çok vakit harcadım, çok emek harcadım. Ama yine de tam olarak hani şeyi bilmediğiniz için, işte Kur'an'ı kelime köklerine kadar ayrıntısıyla bilmediğiniz için sadece mealleri okuyorum. Tabii bir ufak ufak aydınlanmalar başladı ama asıl aydınlanma annemin hastalığıyla başladı. Yani asıl büyük sorgulama annemin hastalanmasıyla başladı. Çünkü annem çok böyle ağlamamayı, üzülmemeyi, bağırmamayı güç ifadesi olarak gördüğü için bizler de onun yanında çok ağlayamadık, çok üzülemedik. İşte kardeşimden çok bahsedemedik. Hep güçlü durmaya çalıştık. Ve tabii ki annemin bunu içine atmasıyla 5 sene sonra yumurtalık kanseri oldu. Ve biz gittiğimizde annem artık 3. evre bitmiş, 4. evreye girmiştik ve doktorlar artık hani yani belki de ameliyattan bile çıkamaz dediler. Ama çok şükür bir 5,5-6 sene annem yaşadı. İşte o süreç benim için Kur'an'la çok daha böyle hemhal olma süreciydi. Bu sefer de başladım ki ben bu anneme kabir azabını nasıl anlatacağım? Çünkü annem de araştırıyor. Hani internet diye bir şey var önünüzde. Yumurtalık kanserinin vakti ne kadardır? İşte ne kadar yaşanır? İşte bu aramalarda görüyorum ben. Hani neler arıyor? Çünkü bizim tabletimizden araştırıyor. Baktım ki bunu bir benim temizlemem lazım bu bilgiyi. Mehmet Okuyan hocamızla tanıştım. Onun kitaplarıyla tanıştım. Anneme onun dilinden aslında kabir azabını anlatmaya çalıştım. İşte onun hep bir şeyi vardı. Yani benim burada bir evladım varsa orada da bir evladım var deyip hep böyle bir zaten bir teslimiyeti de vardı. Sonrasında işte küçük oğlum karnımdayken o da vefat etti. Ben 5 aylık hamileyken annem vefat etti.
Allah rahmet eylesin.
Ama büyük oğlumu gördü yani. Büyük oğlumu büyüttü. Hatta oğlumun ismi kardeşimin ismi. Önder koyduk ismini.
Allah yaşatsın, hayırla, sağlıkla inşallah.
Evet. Amin. Amin.
Siz anneniz hastayken annenizin ruhunu iyileştirdiniz.
Evet, evet. Çok şükür.
Ve bu size de yansıdı.
Evet.
Başınız sağ olsun. Rabbim sizlere hayırlı, sağlıklı ömürler versin.
Bütün ölmüşlerimizi.
Sonrasında anneniz de vefat etti.
Hı hı.
Babanız yaşıyor.
Babam evet sağ. O şu anda köyde.
Buradan hürmetlerimizi iletiyoruz.
<laughs> Amin. O ekiyor, biçiyor sağ olsun köyde bizi hazırlıyor. Toplanacak hale getiriyor yiyeceklerimizi. Biz de gidiyoruz, kışlıklarımızı hazırlıyoruz. Orada işte o doğaya doyuyoruz. Sonra tekrar geri dönüyoruz. <laughs>
Şimdi iki çocuk annesi, sosyoloji mezunusunuz, gönüllü çalışmalarına katılıyorsunuz.
Hı hı. Evet.
Aynı zamanda bir köy kızısınız.
Evet.
Köy işlerinde vakıfsınız, biliyorsunuz.
Hı hı. Evet, evet biliyorum.
Çok güzel özellikler. Maalesef çağımızda şehirli hanımların büyük eksiği.
Evet.
O toprağa yakın olmamak, o şeyi, beceriyi, bilgiyi bilememek.
Hı hı.
Siz gayet güzel, donanımlı maşallah.
Evet, evet.
Peki Emel Hanım, sonrasında anneniz vefat ettikten sonra bu bilgiler, siz kardeşiniz ve anneniz için bunları edindiniz. Sonra size yansıması nasıl oldu?
Hı hı. Şöyle, benim işte Kur'an'ı araştırmam, örtünmem daha öncesinde oldu. Yani evlendiğimden bir sene sonra. O biraz komik bir hikaye. <laughs> O örtünmeyle ilgili süreçten sonra aslında herkes çok şaşırdı. Çünkü ben sabah çıktım açık, akşam geldim kapalıyım. Yani yanıma bir örtü aldım, çıktım. Eşim bile şaşırdı yani hani artık böyleyim diye. Çünkü ben artık Kur'an'da örtü ayetini görüp onunla iman ettikten sonra, yani daha öncesinde işte herhangi bir örtünme, herhangi bir baskı vesaire hiçbir şey yok. Hatta örtündükten sonra biraz böyle baskı gördüm. Yani bir anda olur mu bu? Şimdi sen sabah çıktın, akşam geldin. Neyse bakalım açılırsın hani gibi böyle çünkü benim baba tarafım yani o taraf seküler bir, yani seni kocan mı kapattı zorla durumu oldu. Ben de hep onlara çocukluğumdan örnek verdim. Yani ben çocukluğumdan itibaren kimin zoruyla bir şey yaptım ki bunu zorla yapayım?
Hı.
Tamamen işte ikna olmam gerekiyor benim bir şey yapmam için. Bu da herhalde bir Müslümanın doğru yolda ilerlemesi için olması gereken, yani olmazsa olmazı sorgulaması bence. Çünkü körü körüne yapılan şeylerin sonradan nasıl error verdiğini görüyoruz hepimiz. Yani tam olarak aslında bu işin sahibine iman edersek, yani işte örtünün de sahibi, bizim de sahibimiz, ölümün, işte dirilmenin, her şeyin sahibi olan Allah'a gerçekten yürekten iman ederseniz, öyle dosdoğru yola, sırat-ı müstakimi bulduktan sonra öyle kolay kolay çıkmıyorsunuz. İsterseniz çok yakınınızı kaybedin. İsterseniz çok Ayrılıklar yaşayın. Ne olursa olsun her şeyin arkasında böyle bir şey olduğunu biliyorsunuz. Yani Allah'ın size bir istikamette yardımcı edeceğini, yardımcı olacağını çok iyi biliyorsunuz yani. O eminlikle zaten iman ettiğiniz zaman bir sıkıntı, bir problem çıkmıyor. Gayet normal ilerliyorsunuz yani.
Biraz önce dediniz ki sizi eleştirenler için
Hı hı.
ben hangi şeyi baskıyla yaptım ki bunu da yapayım?
Evet.
Yani kendi özgür iradenizle tesettürü ve diğer şeyleri kabul ettiniz.
Hı hı.
Bu aslında çok kıymetli.
Evet.
Çünkü çağımızda birçok insan kalıbıyla dindar ya da mütesettir vesaire.
Evet.
Ama özüne baktığımızda içi farklı, dışı farklı. Yani münafıklık maalesef yapısal münafıklık.
Evet.
Bu açıdan örnekliğiniz çok kıymetli. Emel Hanım, sonrasında peki eşinizin tavrı ne oldu?
Yani eşim buna karşı değildi ama işte hani böyle eşimin ailesinde herkes tesettürlü. Tabii onlardan gelen böyle işte bak böyle otobüste birini gördük çok güzel kapalı bir kızdı falan. Bunlar sürekli bana geliyordu ama şimdi ben buna kendim iman etmeden tabii ki birilerinin söylediğiyle yapmadım bunu. En çok tabii onlar sevindiler. <laughs> Eşim de yani o zaten her halimle, yani örtünsem de örtünmesem de zaten ben örtülü değilken tanışmıştık biz onunla. Tabii ki o da memnun oldu, o da mutlu oldu. Ama işte benim gayem hep Rabbimi memnun etmekti. Yani kimin mutlu olduğu, memnun olduğu değil. Ben tesettüre girdiğimde kendimi çok rahat hissettim bir kere. Yani eskiden böyle hep bir yerlerimi çekiştireyim. Bir de ben hep kilolu bir çocuktum yani küçüklüğümden itibaren. Hep böyle oramı çekiştireyim, buramı çekiştireyim diye. Oh be dedim tesettüre girince. <laughs> Yani ne güzelmiş bu örtü. Yani hiçbir yerimi çekiştirip kapatmak zorunda değilim artık. Hani fıtraten insanın böyle bir durumu var ya, eğer bozulmamışsanız fıtrat olarak.
Kötü bakışlardan rahatsız oldunuz ve fıtri olarak örtünme ihtiyacı.
Evet. Evet, bir ekstra bir böyle bir şeref katıyor sanki insana. Bir yere girdiğiniz zaman insanlar daha böyle bir hürmet ediyorlar.
İzzet diyelim.
Ben bunu fark ettim. Bakışlar değişti, tavırlar değişti, insanlar değişti. Ben değişince çevrem değişti. Benim de bakış açım aslında yumuşadı. Eskiden böyle çok örtüye, tesettüre daha farklı bakarken aslında çok gerekli bir şey olduğunu, Yani sadece kadın için değil de erkek için de aslında hani o göz kapakları evet önemli ama kadın olsun erkek olsun yani Hazreti Adem'den beri örtünmek fıtraten olması gereken bir durum zaten. Bende de oturdu. Yani ben bu durumu sevdim. Rabbimin bana tavsiye ettiği örtüyü sevdim ve severek örtündüm. Kim ne derse desin çok da şey yapmadım yani umursamadım da.
Siz bir kadın,
Hı hı.
bir genç kız, bir hanım kategorisinden kapandığınızda, tesettüre girdiğinizde abla, kız kardeş,
Evet. Hı hı.
anne konumuna yükseldiniz.
Evet.
Yani o bir koruma dediğiniz o bu mu?
Evet, bir zırh gibi yani. Sizi böyle hani dışarıda da yani gençliğimde bununla ilgili çok sıkıntılı durumlar da yaşadım yani. Ama tesettürden sonra şey oluyorsunuz hani o size böyle bir zırh gibi, evet o kendini koruyor. Bizim ona böyle birkaç adım mesafeli durmamız gerekiyor diye insanlar bunu hissediyorlar. Yani hani bunu ne kadar kimse kabul etmek istemese de tesettür herkesin, kadın olsun erkek olsun herkesin tesettürlü olan kişiye o kendini korumuş. Bizim de kendimizi şöyle bir iki adım geride tutup bu hanımefendiye karşı daha kibar, daha nazik, daha seviyeli davranmalıyız şeyi veriyor.
Saygılı.
O saygıyı otomatikman veriyor zaten. Hani daha öncesinde değil mi? Yine öyle ama orada yine bir konuşmanız gerekiyor. Bir halinize ama tesettür siz hiç konuşmadan size o şeyi tanıyor. Karşıdan gördüğünüz zaman. Mesela ben konuştuğumda da evet insanlar evet saygı duymamız gerekiyor diyorlar. Ama o konuşma noktasına gelene kadar ne olacağını ben bilemiyorum ki yani. O yüzden tesettür bana ekstra bir artı puanla böyle şimdi bana rahatlık, karşı tarafa da bir adım geride durma şeyi verdi, çerçevesi verdi.
Rahatlık. Şeyde ayet der ki zaten Müslüman kadın olarak tanınıp incitilmemeleri için o örtü.
Kesinlikle çok doğru.
Tam bunları anlatıyorsunuz yaşadıklarınızla. Emel Hanım çok güzel, çok güzel bir, hoş bir hikayeniz var. Peki siz bunca iki çocuk, annenizin, kız kardeşinizin o travmalar sonrasında hayatınızda büyük dönüşümler ve sonrasında kendinizi bir de dünyadaki çocuklar ve mazlumlar için adamışlığınız var.
Evet.
Buraya nasıl geldiniz? Yani bu yardım eli çatısına, yardım eliyle tanışmanız nasıl oldu?
Yardım eliyle tanışmadan önce Akabe'ye gittim ben. Mehmet Okuyan'ın peşinden gittim diyeyim <laughs> açıkçası.
Çok etkilendim.
Buradan Mehmet hocamıza selam ediyoruz.
Evet, Mehmet hocamıza selam olsun. Şimdi tabii küçük bebek olunca sürekli gidip gelmek uzak geldi bana yolu. Ve oradakilere rica ettim. Hani ben Anadolu yakasında nasıl aktif olarak iyilik yapabilirim?
Hı hı.
Yani yine yapıyorum ama bu derslere nasıl katılabilirim? İşte Kur'an tefsir derslerine, bu halkalara nasıl girebilirim diye. Onlar da bana Betül Kabakulak tavsiye ettiler.
Hı. Buradan Betül Hanım'a da selam ediyoruz.
<laughs> Evet, Betül abla diyeyim ben ona artık. Abla kardeş olduk biz onunla. Oraya gittim. Oradaki onların meal dersleri, kırık meal dersleri vardı. İşte tefsir dersleri, esma dersleri.
Ben Betül ve Betül gibileri için bu çağda 2024'te Hazreti Hatice annemizin temsilcileri diyor.
Evet. Evet, benim de idolüm. Yani ileride olmak istediğin insan kim diye sorduklarında ben Betül abla olmak istiyorum diyorum mesela.
Ben de ileride Betül abla olarak Emel Hanım'ı şurada <laughs> görmek istiyorum İnşallah.
İnşallah, inşallah. Yani onun o çevresi, onun o işte yardımseverliği böyle şey oldu bana, uslubu, hiç kimseyi kaybetmek istememesi.
Hı hı.
Hani böyle bir şey diyorlar ya, yürüyen Kur'an. Hani yürüyen Kur'an diye gördüğümde böyle imrendiğim insanlardan, nadir insanlardan bir tanesi.
Evet.
Tanıştım zaten, oradakiler de ayrıca çok hepsi yürüyen Kur'anlar.
Hı hı.
Oraya gittiğimde böyle çok güzel, çok sıcak bir ortam. Bir caminin altında ders yapıyorduk biz, altı üst kullanıyorduk.
Hı hı.
Sonra onun evinde dersler yapmaya başladık. Esma dersleri, işte kırık meal dersleri. Sonra baktım ki Betül abla bir yerlere gidiyor.
Hı.
Yani gidiyor geliyor sürekli, yardım eline gidip geliyormuş. Oranın önce Asya'nın, sonra da işte Maltepe'nin temsilciliğini yapıyor. Dedim ki nereye gidiyorsun, beni de götür, ben de gelmek istiyorum. Sonra yardım eline gelmeye başladım. Yardım elinin atölyesiyle tanıştım. Özgül Üzümcü ile tanıştım. O da çok kıymetli, çok değerli. O da böyle içine aldı, sarıldı. Burayı işte daha yeni, selamlar olsun.
Özgül Hanım'a da selamlarımızı gönderiyoruz.
Burası da yeni yeni başlamıştı. O da işte böyle yakalar yani insanları. Bu şu çok yetenekli. Bu anlamda şu, evet, çok güzel işliyor.
Kıymetli mücevherleri bulabilme yeteneğine sahip, evet.
Hepimizi birer birer böyle aldı, görevlendirdi. İşte orada atölyede yeni bir şey kuruldu, sistem kuruldu. İşte çantalar dikmeye başladık, kermesler yapmaya başladık. İşte boncuklar dizip Afrika'ya göndermeye başladık sizlerle. Böyle ilerlerken sonra Anadolu yakası açıldı. Oradaki temsilcilikte de yine ben çok istiyordum orada bir temsilcilik olsun. Orada da işte mantı yapıyoruz, baklava yapıyoruz, börek yapıyoruz. Bunlar işte Gazze yararına, ondan önce depremzedelere yardım için Yine ondan öncesinde yine işte Afrika ülkelerinde ve diğer ülkelerde yardımcı olduğumuz Yardimeli Derneği'ne bağış olarak geri döndü ve biz hiç oralara gitmedik, sizler gittiniz. Biz burada siz orada çalıştık yani.
İnşallah bundan sonra sizler de gidersiniz.
Böyle tanıştım.
Biz de sizi temsilen ama bundan sonra inşallah
İnşallah. Ben de gitmek istiyorum oralara.
nasip, inşallah, inşallah diyelim.
<laughs> Beraber gideriz inşallah.
İnşallah. Çok teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun. Son sözlerinizi alalım. Süremiz kısıtlı.
Son sözlerim, herkesin bir hikayesi var. Bana artık kendi hikayem çok böyle sıradan normal bir hikaye gibi geliyor. Ama ilk dinleyenler evet şaşırıyorlar. Tabii bu zaman çok kısıtlı, burada anlatabildiklerimiz çok kısıtlı. Hikayeniz ne olursa olsun, o hikayenin sizi yönlendiren biri var. Yani Rabbim var. Demek ki bugün buralarda beni değerlendirecekmiş ki ben o yüzden sorgulayan, o yüzden kendi yolunda ilerleyen, emin olmadan hiçbir şey yapmayan bir insanmışım. Ve emin olsam da yerinde oturan biri değilmişim. Emin olduktan sonra harekete geçen biriymişim. Muhakkak sizin de hikayeleriniz vardır. O hikayeleri bu yolda değerlendirmenizi tavsiye ediyorum. Ben değişik hikayeleri olan, beni kimse içine almaz ki. Ben zaten oraya gitsem acaba ne konuşacağım, ne anlatacağım? Biz sadece işte burada örtülü ve muhafazakar değil, biz herkesi, iyilik yapmak isteyen herkes var burada. Buraya gelebilirsiniz. Sadece buraya değil, başka yerlere de gidebilirsiniz. Muhakkak hepinizin içinde bir potansiyel vardır. Kullanılabilecek, bu potansiyeli kullanabilecek her yer sizin için aslında elmasınızı parlatmak için bir fırsat diye düşünüyorum ve tavsiye ediyorum. Ben çok mutluyum burada olduğum için. Sizleri de bekliyorum inşallah.
Allah razı olsun. Çok teşekkür ediyoruz. Ve cümlelerinizin, yani hemen hemen bütün cümlelerinizin altını kalemle çizmek lazım. Çok güzel bir sohbetti. Ben istifade ettim. Sağ olasınız. Teşekkür ediyorum.
Ben de teşekkür ediyorum.
Derler ki arayanlar bulamaz ama bulanlar arayanlardır.
Evet.
Arayıp arayışta da gayret gerekli. Yoksa hani durduk yerde Allah nimeti herkese lütfetmiyor. Lütfettiği kıymetini bilmezse elinden de alabiliyor.
Evet.
Derin mevzular aslında.
Yani buldum deyip oturmamak lazım. Daha neler bulacağız bilmiyoruz yani.
Buldum değil. Hayat size güzel şeyler her iki cihanda da göstersin.
<laughs> Amin.
Size, evlatlarınıza inşallah.
Amin inşallah.
Tekrar teşekkürler. Allah razı olsun.
Ben teşekkür ederim.
Ayağınıza sağlık. Rabbim sizi ve siz gibileri var etsin inşallah.
Amin inşallah. Sağ olun.
Saygıdeğer izleyicilerimiz, çok güzel çıtı pıtı bir hanımefendiyle bugün sohbetimiz oldu. Çok değişik bir hayat hikayesi var. İbretle dolu, örneklikle dolu.
Yine diyoruz ki Rabbim Emel Hanım ve Emel Hanım gibileri hep var etsin, çoğaltsın sayılarını inşallah. İzlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.